Sebzeli omletten başlayacağız.
Sebzeli omletten başlıyoruz.
İçerisinde sebzeler bulunduruyor. İşte kabak var, havuç var, kırmızı biber var, sivri biber var, birazcık maydanoz, birazcık dereotu.
Dereotu da var.
Aynen kaşar kullanacağız, yumurta kullanacağız. Bunlarla birlikte aslında çok keyifli ve çok güzel bir omlet yapacağız. Şimdi sahurda beslenirken aslında dikkat etmemiz gereken bence önemli şeyler var. Şimdi çok ağır beslenmememiz gerekiyor.
Mesela.
Yani sindirimi daha kolay olan şeyler tüketmemiz gerekiyor. Yiyecekler, besinler tüketmemiz gerekiyor. Bunlardan da aslında sebze bunun için çok iyi bir alternatif. İçerisinde yumurta var zaten omlet.
Harika.
Protein değeri çok yüksek.
Tok tutuyor değil mi?
Tabii ki tok tutuyor. Bir de şimdi yumurtanın anne sütünden sonra en fazla protein değeri var. O yüzden hani yumurtayı tüketmek bizim için önemli.
Aslında her gün bir şekilde Türkiye'de bütün aileler tüketiyor. Her gün herkes herhalde bir yumurta tüketiyor diye biliyorum, düşünüyorum yani öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten ya ben mesela kahvaltıda, sahurda yumurta tüketmiyorsam doymuyorum. <laughs> Ya ben kriter değilim, bunu <laughs> hani anlayabiliyorum. Hani buradan <laughs> herkese sesleniyorum. Kriteriniz ben olmayayım. <laughs> Ama
O zaman şey sorayım, kaç yumurta? <laughs>
yani
Bir koli diyormuş.
<laughs> bir koli falan diye birazcık yiyorum.
<laughs>
Benim
15 yumurta kıranı biliyorum ben.
ondan bahsedecektim. Benim çok yakın bir arkadaşım var. Avatar Atakan diye, hatta Survivor'da birinci olduğu milli sporcu. Atakan antrenman sürecinde hakikaten 15 yumurta falan yiyordu.
Ay maşallah.
Ama şöyle yiyordu işte 10 tanesinin beyazı, 5 tanesinin sarısıyla birlikte 5 tam yumurtayla falan karıştırıp böyle bir yumurta yiyordu. Gerçekten. Bir de o kilo almıyordu yani. Hani şimdi ben yiyorum ve kilo alıyorum.
Ama sporcu. Şimdi <laughs> o lafın altında tam <laughs> kendini örnek göstermeseydin orada o sporcu deyip bağlayıp bitirecektim işi.
<laughs> Anladım. Aramızda böyle küçük farklar var <laughs> diyorsun. Anladım. Çok teşekkürler.
<laughs> Ben iyi arkadaşım. Türev. Öğren, bazı şeyleri öğren. Bak ben burada yemek yapmayı öğreniyorum. Sen de iyi arkadaşlık nasıl olur?
Oh. Diyet nasıl gidiyor peki?
<laughs> Diyet nasıl gidiyor? Çok güzel. Her gün yani işte karnabaharla, brokoliyle, <laughs> sevgili anneme de selam olsun burada. <laughs> Onları yiyorum böyle haşlanmış gıdalar.
Çok güzel.
<laughs> Yani şöyle bir arkadaşım söylemişti bana.
Çok güzel.
Saat 17'den 18'den sonra, tabii bu Ramazan ayı içerisinde geçerli değil de 17'den 18'den sonra hiçbir şey yeme demişti.
Hı hı.
Ramazan'a kadar öyle yaptım.
Hı hı.
Sonrasında da zaten yeme düzenimiz tamamıyla değişiyor.
Değişti, evet, doğru.
Ha, bu kabaklarımızı bu şekilde doğradık. Direkt yağın içerisine atıyoruz.
Aynen, direkt yağın içerisine atacağız ve kızartacağız. Sebzelerin hepsini kızartacağız.
Şeyi düşünmüştüm çünkü böyle hani tek tek kare kare küp küp hepsini doğramaya kalkarsak sahur için birazcık yorucu olabilir diye düşünmüştüm.
Evet. <laughs> Ben kimseyi yormuyorum.
Çok da harika, evet.
Hiç endişelenmeyin. <laughs> Hayatınızı kolaylaştıran tarifler burada. Bu İtalyanların fritatasına benziyor. İtalyanlar, evet, frittata dedikleri bir omlet var.
Frittata.
Şöyle aslında İtalyanlar geceden kalan, yani akşamdan kalan yemekleriyle yiyeceklerini içerisine yumurta kırıyorlar ve bununla bir yumurta yapıyorlar, omlet yapıyorlar.
Ha.
Aslında burada sıfır atığa oturuyor bu.
Aa, yemekten kalanlarla, kullanmadıklarıyla ama hakikaten seni tebrik etmek istiyorum.
Aynen öyle.
Şu anda şey demedin, direkt fritata diyerek girmedin işin içerisine.
Ha. <laughs>
Buna ne diyorlar ya demedin. <laughs> Tebrik ederim. Çok güzel bir isim bulmuşsun. Sebzeli yumurta.
Sebzeli omlet yani hani ki, çünkü gerçeği bu.
Bu işte, bu. Biz biliyoruz. Sebzeli omlet.
<laughs> Hani şimdi Adana'da büyümüş bir adam olarak <laughs> özümüzü inkar etmenin <laughs> evet.
Ne diyorlar buna demedin. Tebrikler.
Şimdi içerisinde havuç da kullanacağız. Burada aslına bakarsanız evinizde ne sebze varsa bunu kullanabilirsiniz. Ya da ne sebze seviyorsanız bu tarifte kullanabilirsiniz.
Ay havuç da var içinde.
Aynen havuç da var.
Lezzetini nasıl değiştirecek? Havuç bir şeyin içerisine girince bilmiyorum, böyle bir denemek lazım tabii.
Nasıl oluyor sizce?
Bilmiyorum hani benim havuç benim böyle çok sevdiğim bir şey olmadığı için belki.
Aa, gerçekten mi?
Evet evet. Ama iyi güzel, vitamin değeri yüksek.
Vitamin değeri yüksek, aynen.
Heh.
Şimdi içerisine koyduğumuz bu havuç birazdan şekerini de bırakacak. Şuradan ben bir çatal alayım.
Şuraya bu arada ben şey sorayım sana ya.
Lütfen.
En çok neyi özledin?
Bu süreçte mi?
Evet.
Yani dışarıda yemek yemeyi özledim. <laughs> Yani hakikaten dışarıda gidip sosyalleşip bir şeyler yemeyi çok özledim.
Ay. <laughs> Vallahi başka bir şey düşündüm. Dedim ki yani mutlaka böyle işte başka bir şey ya, böyle çalışma hayatı şu bu ama yemekle ilgili bir şey olabileceğini düşündüm.
Ay değil. <laughs> Değil, evet. Ya yemek yemeyi çok özledim. Yani dışarıda gidip arkadaşlarımla bir şeyler paylaşıp onlarla bir şeyler yemek gerçekten beni çok, tabii ki oğlum dışında hani <laughs>
Tabii. Eşin, oğlun bu arada uzakta.
evet onlar ya uzakta dediğimiz,
Ya nasıl geçiyor özlem? Özlem var tabii. Ha.
evet özlem var. Çünkü şöyle, şimdi onlar Çınarcık'talar, Yalova'dalar.
Hmm.
Orada sokağa çıkma yasağı yok. Bir de hani orada keyifli vakit geçirebiliyorlar. O yüzden orada kaldılar. Bakalım özleyerek. Onlar da bugün bizi izliyorlar. <laughs> Sevgiler, selamlar onlara da. Şimdi hemen biberlerimizi de doğrayacağız. Bu arada
Onlara da selamlarımızı iletelim. Ben o arada Ahmet abi bana, evet hemen anlıyorsun değil mi?
evet, rejiden bir şey. <laughs>
Yayıncı yayıncıyı anlıyor.
Evet. Rejiden bir şey geliyordu.
Rejiden bana bir şey geldi. Ahmet abi ben onu kaçırdım.
Aynen, ben de bu arada.
Ben ne Türev'e gidebildim ne sana gidebildim.
Ay,
Bir tekrar edebilirsen çok sevinirim.
muhtemelen terini silsin gibi bir şey gelmiş olabilir bana.
<laughs>
<laughs> Hemen sivri biberlerimizi de doğrayacağız. Eğer acı sevmiyorsanız burada Charleston biber de doğrayabilirsiniz.
Ya Ahmet abi diyor ki nedense izleyiciler diyor Türev'i görünce izleyicilerin tost yesi geliyormuş.
Aa.
80'ler dizisinden öyle bir şey.
Ha, <laughs> evet doğru.
Ben kaçırdım onu ya. Öyle bir şey mi vardı orada?
Yani şöyle hemen.
Ben sana hemen peçete vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O tost muhabbeti ne?
80'lerde ben bir büfeci karakterini canlandırıyorum.
Heh.
O yüzden orada hani şöyle bir ya aslında sosyete muhabbeti var orada.
Onu biliyorum da tostu... He.
Şöyle sos.
Ay yandı mı onlar?
Yok yok, yanmadı.
Ha tamam.
<laughs> Yandı.
Biri şey yapıyordu. Aa, yapamadı mı? <laughs> Yandı. Aa <laughs> diye.
Bak işte ya, tamamen tamamen kötü niyet. Hiç öyle düşünmedim.
Yok canım, estağfurullah.
Hay Allah dedim ya, gitti.
Hay Allah.
<laughs>
<laughs> Hay Allah. Programımızla burada sonuna geldik. Türev'de sevdiğimiz bir arkadaşımızdı ama yayın hayatı bu kadardı diye.
Şeflik kariyerinin <laughs> sonuna geldik.
<laughs> Şeflik kariyerini sonuna getirdik.
<laughs> Allah korusun, Allah korusun.
Harika.
Çok güzel.
Yok yok.
Reçel yapımları devam ediyor mu bu arada?
Reçel yapımları devam ediyor. Bu arada 80'ler güme gitmesin. Hemen onu anlatayım.
Aa lütfen.
80'lerde şöyle söylediğim bir şarkı var hatta benim.
Söylesene burada da Allah aşkına.
Söyleyeyim mi? <laughs> Tamam. Yiyen şişman, yemeyen pişman, bu sosisli dillere destan, adı kondu sosyete, reçetesi sadece bizde diye öyle.
Ay çok iyi.
<laughs> Çok keyifli, <laughs> çok güzel, tam bana uygun. <laughs> Sağ olsun Birol hocamız.
Sözlerini kim yazdı?
Biz Birol Güven ve ekibi yazdı. Çok güzel böyle bir ekibimiz var orada.
Çok keyifli birisi o da.
Çok keyifli, evet çok keyifli. Gerçekten hayatımızda da çok önemli bir yere sahip. Ben çok terlerim <laughs> normal olarak.
Evet, vereceğim bunu şöyle bırakacağım.
Aynen. Hemen ben onu alırım buradan. İçerisine omletin birazcık süt koydum.
Süt.
Evet. Birazcık, evet yarım çay bardağı gibi.
Yarım çay bardağı gibi değil mi?
Böyle birazcık un koydum ki tutsun diye.
Bu arada biraz seni tanıyalım ya.
Tabii.
Ya seni ne çileden çıkartır?
Beni ne çileden çıkar? Oo bak bunlar neye benziyor biliyor musun? <laughs>
Bunları sormam lazım. <laughs> Beni ne çileden çıkartıyor? Rejimdeyken bana gönderilen iştah açıcı yemekler. <laughs> Seni de çileden çıkartacak şeyleri öğrenmem lazım.
Ya aslında ben genel olarak sakin bir adamımdır. Böyle çok sinirlenen, çabuk sinirlenen, çabuk öfkelenen bir adam değilimdir. Bir de çok çabuk unutuyorum ben her şeyi. Yani bir şey olduğu zaman ha, tamam oldu falan deyip hayatıma devam edebiliyorum.
Ha.
O sanırım benim en kuvvetli özelliklerimden birisi. O benim hayatımı çok kolaylaştırıyor. Yani beni çok mutlu eden ve çok böyle sakin yapan bir hale sokuyor.
Çok mühim bir özellik ama ya.
Aynen çok keyifli ve çok güzel bir özellik. Bir de eğer böyle çok gerginsem ve çok kötü günler geçiriyorsam, hani hepimizin hayatında olduğu gibi boks yapıyorum.
Muhakkak. Aa.
Aynen. <laughs> O dönemlerde antrenman yapmayı tercih ediyorum.
Güzel.
Ya da uyuyorum. <laughs> Uyuyunca geçiyor.
Uyku aslında hepimizin bir kaçışı.
Evet.
Yani böyle çok moralimiz bozuk.
Domates koyacağız.
Bunun için üstüne mi?
Evet, evet üzerine.
Pişmeden evvel değil mi? Ha tamam, onlar da pişecek.
Evet, yavaş yavaş kendisi pişecek. <laughs> Şaşkınlıklarla.
Yani tabii benim için de böyle yiyeceklerden bu kadar uzak kalmışken <laughs>
<laughs> Bir deneyim oluyor şu an. <laughs> Peki kaç kilo vermeyi hedefliyorsun?
kaç kilo vermeyi hedefliyorum? Şu an 9 kilo. Zaten yaklaşık 9-10 kilo almıştım.
Hmm.
Onları vermeye gayret edeceğim bakalım. Ben de yemeğe inanılmaz düşkünüm.
Vallahi.
Mutfağa inanılmaz düşkünüm. Aslında kabiliyetli olduğumu da söylerler mutfakta.
Hı hı. Hı hı.
Fakat uzak durmaya çalışıyorum. Ne kadar uzak durursam o kadar yemeklerden de böyle bir kendimi Uzaklaştırmış oluyorum ya, ne yapayım?
Değil mi? Peşin kaçtığın şey <laughs> seni kovalıyor.
Sen şeyi sever misin? Böyle yedirmeyi sever misin?
Çok. Çok severim.
Bu iş böyle mi başlıyor? Geçen Serap Soysal'ı davet etmiştik.
Hı hı.
O da çok tatlı bir kadın.
Evet.
O da böyle yedirme işleriyle başlamış.
Hı hı.
Sen de böyle mi başladın?
Yani şöyle, ben yemeğe oldum olası düşkündüm. Tamam ya. <laughs> Hani hayatımda hep yemenin çok önemli bir yere sahipti. Sonra yemek yeme hayatımda çok önemli bir yerdeyse demek ki iyi yemek yemem gerekiyor. Ki iyi yemek yiyip onun tadına varmam gerekiyor ki şimdi damak hafızası öyle bir şey ki eğer sizin damak hafızanızı geliştirmezseniz iyi yemek yapabilme şansınız çok yüksek değil. Çünkü tattığınız şeyleri, bildiğiniz şeyleri yapabilirsiniz, değil mi?
Ha.
Deneyimlediğiniz şeyleri yapabilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
O yüzden oradaki en kritik şey aslında damak hafızasını birazcık daha geliştirmekle ilgili. Ben de <laughs> bunun hakkını verdiğimi düşünüyorum. <laughs>
Kesinlikle şu bir de sanatsal ya. Ya bir kere yemenin dışında, yediğimiz şeyleri yemenin dışında o sebzeleri ya da o gıdaları bu görsel şölen var ya, bu görsel ortaya çıkan şey, o bambaşka bir şey.
Keyifli değil mi? Bu aslında böyle çocuklar için de çok sağlıklı ve çok keyifli tüketebilecekleri bir omlet.
Hı hı.
Çünkü hani çocuklarımız birazcık sebze yemekten böyle imtina ediyorlar ve sebze yemekten birazcık uzak duruyorlar ya.
Hı hı.
O yüzden sebze yemeleri için onlara böyle çok keyifli, çok besleyici, çok güçlü bir omlet olabilir.